Merhaba arkadaşlar, Hertel'den Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü cihazımız sıfır değil ikinci el alabileceğiniz bir cihaz tanıtımı. Bazen arkadaşlar tabii ki sıfır almaktansa acaba ikinci el daha uygun fiyatlı bulabilir miyiz diye cihaz arayanlar oluyor ve bunları da sorgulayanlar oluyor. Ve biz de ikinci el alabileceğiniz cihazlardan birisini de Korax Matrix IP HD olarak düşündük. Cihazımız kutusu burada. Şimdi kutuya baktığımız zaman Full HD 1080p olduğunu, 3D desteği, YouTube desteği, 3G desteği, IPTV desteği ve USB 3.0 desteği ve Wi-Fi desteği ki bizim cihazımızda şimdi Wi-Fi anteni de göreceksiniz. Wi-Fi anteni de bulunmakta. Kumandasını da şöyle koymuştuk. Kumandası da gayet güzel, ergonomik, kullanımı kolay ve her tuşta düşünülmüş. Burada işte IPTV'si, display'i, medya oynatıcısı, geri tuşu çok güzel. Şimdi ekranda da göreceğiz zaten bunu. Gayet yani ikinci el olarak alabileceğiniz cihazlardan biri olarak düşünüyorum. Şimdi kutusunu şöyle çevirdiğimiz zaman şöyle Türkçe tarafını çevirelim. Tabii ki şöyle baktığımız zaman Türkçe yazmamışlar ama bu DVB-S ve S2 Full MPEG 4 ve H264 desteklemekte. Ben farklı özelliklerini görmeden söyleyeyim. DiSEqC 1.2 ve 1.3'ü destekliyor. Otomatik arama ve manuel araması var. Multi Display 1080p, 1082, 720p gibi ilerleyen formatları var. Screen format 4.3 ve 16.9. HDMI 1.3 yani eski bir cihaz değil gördüğünüz gibi. Şu an 4K'lar 2'yi destekliyorlar. Multilanguage Menu Screen Supported var. Yani İngilizce, Türkçe, Almanca birçok dili destekliyor. Teletext özelliği var. PVR özelliği var. Multimedia Files Playback USB oynatıyor ama hangi formatla oynattığını şu an için bilemiyorum. Upgrade Software ve Update Channel var. Ve Database USB'si de 2.0'ı destekliyor. Şimdi kutuda Kutuya gelirsek şöyle söyleyeyim. Kutuda siz böyle bir tanıtım yapmışsınız. Üstünde neden Türkçe yok diye insanın aklına geliyor tabii ki. Şimdi ben cihazın birazcık ön yüzünü size tanıtmak istiyorum. Onun için bir videoyu durduralım. Şimdi cihazımızın kasası metal ve ön yüzünde display, power ve sinyal. Burada ayrıca da şurada tuşları var. Volüm artı ve kanalları değiştirmek için. Şu kapağı açtığımız zaman da şöyle kapak kırık değil çıkıyor. Yani bu kapağı biraz kırmak zor olur. Şöyle taktığınız zaman gördüğünüz gibi takılı. Smart kart girişi ve USB girişini görebiliyoruz. Yan tarafında herhangi bir şey yok. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman cihazın şurada arka tarafını çevirdiğimiz zaman şurada LNB girişi, Ethernet LAN girişi, HDMI girişi, video audio jack girişleri var. Buradaki USB ben Ethernet çıkışı için, pardon, Wi-Fi için çıkış kullandım. Siz tabii ki Wi-Fi kullanmayıp Ethernet kullanırsanız başka bir amaçla da kullanabilirsiniz. RS-232 desteği bulunmakta. Buradan power girişi var ve cihazı kapatıp açabileceğiniz bir düğme var. Bu da çok güzel bir şey. Cihazın şimdi isterseniz birazcık menüsüne bakalım. Cihazın önce size versiyon bilgisini gösterelim. Donanım versiyonu V02, yazılım versiyonu V001, yazılım tarihi 7.6.2017 tarihi ve cihaz modeli VIPBox HD olarak gözüküyor. Bu aslında şimdi VIPBox HD neden gözüktüğü ile ilgili size bilgisini de vereceğim. Cihazımızın şimdi OSD ayarlarına gelip buradan menü dilini değiştirebiliyorsunuz. OSD şeffaflığı ve info var. Timeout'unu değiştirebiliyorsunuz. OSD ayarlarına. Dil ayarlarına geldiğimiz zaman buradan işte birinci altyazı tercihi, ikinci altyazı tercihi, ilk ses dili tercihi ve ikinci dil tercihini seçebiliyorsunuz. TV ayarlarına geldiğimiz zaman da işitme ile ilgili yaptığınız zaman, diyelim ki bunu işitme yaptığınız zaman sesler biraz daha yüksek olacak. Kanal sesi daha yüksek olacak. Sistem ses ayarını sistem ya da program olarak değiştirebilirsiniz. Yani programın, yani televizyonun kendi ses sistemine göre ayarlıyor. Otomatik bekleme isterseniz bunu açıp kapalı yapabiliyorsunuz. Buradan 1 saat, 2 saat gibi ayarlar yapabiliyorsunuz. Görüntü oranı dediğim gibi şu an 16:09, video çözünürlüğü de gördüğünüz gibi 1080p 60 olarak seçilmiş durumda. TS gecikmesini Buradan TS gecikmesi nedir bilmiyorum ama ben şu an kapalı yaptım. Ve HDMI'da HDMI PCM olarak seçilmiş durumda. Uzaktan kontrolü de açabiliyorsunuz. Burada servis adı Samples Product ve şifresini de belirleyebiliyorsunuz. Yani uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan menüyle çıkalım. Yani önce şey yapalım. 4 tane 0 yapalım. Bizi çıkmaya izin vermiyor. Sonra da menü diyelim. Şifre değiştirilsin. Evet dedik ve değiştirdik. Menümüze tekrar dönelim şimdi. Kaydedici ayarları var. Yani PVR ayarları. Burada dosya boyutunu 4 GB olarak belirlemiş. Bunu seçebiliyorsunuz. Sanırım zaten en fazla 4 GB. Zaman kaydırma ve zaman kaydırma boyutu ve kayıt zaman açık mı değil mi onu gösteriyor. Zamanlayıcı var. İşte açılma kapatılma tarihi, saati. İsterseniz kanalları diyelim ki bir film izleyeceksiniz ve unutmak istemiyorsunuz. Ya da atıyorum bir maçınız var açık bir kanalda. Buradan programın adını giriyorsunuz. Bir kez mi olup ya da kaç kez olduğunu ve türünü, yani kanalını seçiyorsunuz. Ve böylece o saatte tak diye o kanal sizin önünüze açılıyor. Bu da çok güzel bir özellik bence. Diyelim ki bir işle uğraşıyorsunuz, unutabiliyorsunuz. Eve geldiniz, yorgun argınsınız. Kafanız başka yerlerde. Televizyonu açtığınız zaman hiç aklınıza gelmiyor. Buradan öncesinde ayarladıysanız eğer o kanal otomatik olarak geliyor ve o programı kaçırmıyorsunuz. O da güzel bence. Güzel bir seçenek. Zaman ayarlarına geldiğimiz zaman da burada tarihi belirleyebiliyoruz. Saat kaç olduğunu vesairesini belirleyebiliyoruz. Şimdi kanal düzenlemeye geldiğiniz zaman da burada kilitle, sil, taşıma, düzenle gibi seçeneklerimiz var. Ben bunları çok fazla göstermeyeceğim. Siz zaten az çok artık kurcalıyorsunuz ya da biliyorsunuz. Favori listesi oluşturabiliyorsunuz buradan. Favorileri işte mavi tuşla yapıyorsunuz ya da isterseniz adlandırabiliyorsunuz. Kendiniz favori listesinin ismini koyabiliyorsunuz. Şu an fav 1 ama mesela sağda gördüğünüz gibi onu siz isterseniz dediğim gibi değiştirebiliyorsunuz ismini. Açılış kanalını belirleyebiliyorsunuz burada. Açılış kanalı gördüğünüz gibi şu an kapalı ama açık dediğiniz zaman işte istediğiniz kanal başlatması mesela TRT1'den başlatabiliyorsunuz. O şekilde seçebiliyorsunuz. Burada anten ayarları var. Anten ayarları da burada şifremiz 4 tane 0 manuel. Burada TürkSat, işte diyelim ki Hotbird vesaire ne varsa onlardan birini seçip tarama yapabiliyorsunuz. LNB piniz her zaman Türkiye'deyseniz universal, farklı uydu alıcı değilse LNB frekansı 9750'ye 10600'dür. Bu da bir standarttır. 22 Hz otomatik olacak. LNB gücü açık olacak. Yani bazen uydularda kanallar çekmiyor ya da frekansta sinyal almıyorum diyenler bunu unutmasın. Bunlardan dolayı olabilir. LNB tipi universal, LNB frekansı 9750 10600 ve 22 kHz otomatik olacak. LNB gücü de açık olacak. DiSEqC 1.0 ve DiSEqC 1.1 seçeneği varsa bazen benim duyduğum, ya biz işte sitede kalıyoruz ama bizim çanakta mı sorun var acaba diyenler ya da uyduda mı problem var diyenler şunu görsünler. Bazen bu tür sitelerde DiSEqC 1.0 yaptığınız zaman, A yaptığınız zaman olmayabiliyor. DiSEqC 1.1'i çünkü destekleyen sistem kuruyorlar. O yüzden de DiSEqC 1.1'i de 1 yapacağız. A 1'e geliyor, B 2'ye geliyor, C 3'e geliyor, D de 4'e geliyor. Bunu da bu şekilde düşünebilirsiniz. Uydu listesi var. Uydu listesini buradan seçerek kendinize göre hangisini taramak istiyorsanız buradan görebiliyorsunuz. Bizimki şu an TürkSat. Transponder listesini düzenleyebiliyorsunuz. Burada motor ayarları var. Motor ayarlarına girdiğiniz zaman da biz şu an için devre dışı ama USALS veya DiSEqC 1.2'yi gördüğünüz gibi destekliyor. DiSEqC 1.2 yani DiSEqC motorlu olan çanaklar için, USALS'ta daha çok kollu motorlar için geçerli olan bir şey ama artık şu anki DiSEqC 1.2 ve uydular USALS'ı da desteklemekte çoğu. Yani USALS yaptığınız zaman bulunduğunuz konumu giriyorsunuz. Yani ki bunu Google haritalarda yapabiliyorsunuz. Sonra da o konumu buraya girdiğiniz zaman USALS değerlerinde otomatik olarak bütün çanaklara, yani pardon uydulara dönüyor. Ayrıca da bunda oyun var. Boxman, Tetris, Hitret, Gubeng ve Sudoku. Burada da oyunları oynayabiliyorsunuz. İnternet yapılandırması var. Network ve multimedya var. Network'e girdiğimiz zaman internet yapılandırmasına sonra gireceğim. Pardon, aslında internet yapılandırmasına girelim. Network'e sonra girelim. Buradan bağlantı şeklini gördüğünüz gibi biz kablosuz yaptık. Şöyle kablosuz bağlantı ama kablolu bağlantı da yapabilirsiniz. Bu cihazın özelliklerinden birisi. Yapılandırmaya giriyoruz. Yapılandırmaya girdikten sonra şimdi göreceksiniz. Burası biraz ağır gelebiliyor. Buradan dijital evreni bulduk. Mesela Dijital Evren TV internet bağlantısı başarılı diye bize geldi. Buluyorsunuz. Şifrenizi giriyorsunuz. Bağlan diyorsunuz ve bağlanıyor. Çok da hızlı bağlanıyor. Ve şu anda da hangisine bağlandığını görüyorsunuz. Dijital Evren TV'ye bağlı. Network'e girdiğimiz zaman burada kısa yollar var. IPTV. IPTV seçeneğine girdiğimiz zaman Live, Vid ve D seçenekleri var. Burada Live kendi kanallarını görebiliyorsunuz. Ücretsiz kanallarını. Bazıları halen çalışıyor. Yani 2017 olmasına rağmen bazıları da tabii ki artık güncelliğini kaybetmiş. Ama isterseniz firma halen belli şekilde destek veriyor. Firmayla da görüşüp bunlara destek alabilirsiniz. Ise burada kendiniz ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz gördüğünüz gibi download şöyle alta doğru göstereyim.
Hani ekleyebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Ayrıca download list from USB'den de kanallarınızı buradan kendiniz tümünü ekleyebiliyorsunuz. VIP IPTV'de de yine burada işte aktif ve kırmızı aktif seçeneğinde var. Yeşile bastığımız zaman burada gördüğünüz gibi farklı işte bilgiler var. Bu bilgileri girerek de farklı bilgiler var. Bu bilgileri girerek de kendiniz kendi serverınızın bilgilerini girip açabiliyorsunuz. Şu an halen bu menüler çalışmakta. Sonrasında burada dediğimiz gibi birçok özellik var. YouTube var, Dailymotion, Vimeo, DLNA, Foto, Google Harita, Hava Durumu ve Gmail seçenekler var. Bunlar tabii ki bazıları artık güncelliğini kaybetmiş olabiliyor. Multimedya'ya girdiğimiz zaman da film, müzik, foto, e-kitap, kayıt yönetimi ve disk yöneticisini görüyoruz. Bayağı şey var. Fabrika ayarlarına geçebiliyoruz. Şifremizi değiştirebiliyoruz. İşte daha yeni bizim o versiyon belgesi dediğimiz yer güncellemeye girdiğiniz zaman USB'den güncelleme, IPTV güncelleme, CCCam güncelleme, BISK güncelleme ve internetten güncelleme seçeneği bulunmakta. İnternetten güncellemeye girdiğimiz zaman buradan yazılımı seçip giriş dediğimizde şimdi gördüğünüz gibi Vipbox, Hightech, Matrix, Turquoise, Ultra, Angora ve Wolzane gibi farklı seçenekler var. Bunları güncellediğiniz zaman menülerinizdeki ayarlarınız gitmiyor. Bilginiz olsun. Sadece istediğiniz yazılımı siz kendiniz kullanabiliyorsunuz. Değişik çünkü farklı özellikleri olabiliyor. Ama sizin kendi özellikleriniz silinmiyor. Bilginiz olsun. Burada ayrıca smart card girişi var. Ayrıca da şu solda altta gördüğünüz gibi kırmızı tuş IPTV, yeşil tuş DLNA, sarı tuş şu an okuyamıyorum ve mavi tuş da YouTube olarak görebiliyorsunuz. Şimdi mesela şöyle mavi tuşa bastığımız zaman gördüğünüz gibi YouTube hızlı bir şekilde açıldı ve yani YouTube'da çalışıyor. Yani mesela bir tane tıklayalım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Ben çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Şuradan da çıkalım. Bakalım başka ne var? Smart Card. Şu an Smart Card olmadığı için Smart Card hatası vermekte. Tabii ki dediğim gibi Smart Kartınızda eğer abonelik kartınız varsa abonelik kartlarınızda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bunun bir tane gizli menüsü var. Yani bu sistem işte G-Share ayarlarını yapabileceğiniz menüye tıkladıktan sonra 6 6 6 6'ya basıyorsunuz. Şu hızlı bir şekilde basalım bir dakika.
6 6 6 6 basamadık. Evet, şimdi bastık. Gördüğünüz gibi CCCam, XCam, GSCam, FlyXCam ve inaktif olarak burada SSI, SSSP ne olduğunu bilmiyorum. Bunları seçebiliyorsunuz. İsterseniz GSCam'de bırakıp isterseniz CCCam'e geçip buradan kartların özelliklerini seçebiliyorsunuz. Türkmeneli TV'de gördüğünüz gibi görüntü kalitesi gayet güzel. Yani kanal geçişleri gayet hızlı. Yani maalesef ulusal kanalların çoğunu açamıyorum. Çünkü hemen otomatik olarak telif hakkı istiyorlar. Allah razı olsun. Yani biz burada cihaz tanıtıyoruz. Sanki adamların yayınlarını yayınlıyormuşuz gibi böyle 5 saniyelik görüntüye bile telif hakkı atıyorlar. Bu çok saçma bence. Ne yapmak gerektiğini bilmiyorum bu konuda. Dediğim gibi kanal geçişleri gayet hızlı. Başka HD kanalı size ne gösterebilirim bilmiyorum. Ama işte TRT Türkiye açabilirim belki. Yani sonuçta TRT hepimizin kanalı. Ve yani gerçekten kalitesi, görüntü kalitesi çok güzel. Ben çok beğendim görüntü kalitesini. Tek bir handikapı var. İşin açıkçası cihazın kumandası birazcık algılaması zor. Ben pilinden diye düşünüyorum. Umarım pilini değiştirip o şekilde deneyeceğiz artık. Bize geldiğindeki pil şu an için belki de zayıf olabilir. Cihazımızı genel olarak şöyle düşünürsek, hani ikinci el alabilir miyim dediğinizde bence alabileceğiniz cihazlardan birisidir. Ve fiyat aralığı da şöyle söyleyebilirim size. Eğer ikinci el almak istiyorsanız 200 TL ile 300 TL arasında eğer alabiliyorsanız bu cihaz gayet iyi. Daha da uygun fiyatlı alabilirsiniz. Bu cihazı ayrıca bu tanıtımdan sonra isterseniz bizden de satın alabilirsiniz. Ben size linkini videonun altına koyacağım. Bilginiz olsun. Hertel'den Dijitalevren TV'ye abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız. Herkese iyi günler.